Hasan Öz nerede?
Burada dayı. Ofisinde.
Çağırır mısın?
Çağırayım dayı.
Gel.
Abi dayı geldi.
Buyur şefo.
Otur bakayım oraya Hasan. Otur. Sen bana niye tokat attın?
Buyur söyle. Seni dinliyorum. Şefo önce hatayı sen yaptın.
Ben sana kumar yasak demedim mi?
Kumarhanemi bastın, kumar oynatma dedin.
Evet yasaktı. Oynatmayacaksın.
Öyle büyüklük olmaz.
Nasıl olur ya? Bana mı emir veriyor Hasan?
Büyük. Emir kabul etmeyeceksin.
Kabul etmiyorum zaten. Seni yan vuracağım, öldüreceğim. Yan da sen benden özür dinleyeceksin. İkisini hangisini kabul ediyorsun?
Özür çok zor bir şey şefo.
O zaman ölmeyi gözüne alacaksın Hasan.
Şefo yaşlısın, yaşlısın, büyüksün.
Sen bana tokat attın Hasan.
Bu işler ne bileyim ben, oynatma, oynat, mekan basma, yakışmaz sana.
Yakışır, niye yakışmasın?
Yakışmaz şefo.
Sen milleti zehirliyorsun oğlum.
Sen uyuşturucu satıyorsun.
Elin çol çocuğunu.
Sana bir şey diyen var mı şefo?
Uyuşturucu olay ayrı oğlum o uyuşturucu.
Benim yanımda yüzlerce gariban var.
Garibanları sen zehirliyorsun oğlum.
Onlarca çalışan var. Bunlara para kazandırıyorum, ekmek veriyorum.
Yok. Sen yalan konuşuyorsun.
Yine de yaşına başına
Adam çoluğun çocuğun rızkını getiriyor sana veriyor Haso.
şefo yaşlısın, yine senden sırf yaşın için özür dileyeceğim. Yoksa başka türlü öldürsen de özür dilemem.
Evet, özür dilersen seni affederim, yoksa seni vururum lan. Vurdurtururum da daha doğrusu.
Beni kimse vuramaz şefo.
Ben vurdurtururum Hasan.
Yaşına dua et.
O zaman ya bu işi bırakacaksın ya benden özür dinleyeceksin, devam edeceksin.
Şefo bu iş bırakılmaz.
Bırakılır.
Bırakılmaz.
Niye bırakılmıyor Hasan?
Garibanlar var. Ekmek yiyenler var. Çalışanlar var.
Sen milleti zehirliyorsun lan.
Bu paraları ben mi yiyorum zannediyorsun sen?
Evet.
Yok.
Kim yiyor?
Bu paralar dağılıyor şefo. Mahpus yatanlar var. Bak resimlere bak. Bak.
Oh. Evet.
Bunlara gönderiliyor.
Görüyorum. Kör değilim lan.
Garibanlara gönderiliyor.
Gel o zaman özür dile benden.
Aç insanlara tamam yaşına senden özür dileyeceğim ama vururum lafı yok. Kesinlikle yok. Beni kimse vuramaz.
Var. Vururum. Vurdurtururum daha doğrusu.
Gücün yetmez.
Gücüm yetiyor ya, nasıl yetmiyor?
Yok şefo, gene senin yaşına özür dileyeceğim.
O zaman gel özür dile hadi.
Bu iş burada kapansın.
Çabuk. Evet, kapansın.
Mekan basmayla, adam toplamayla olmaz, olmaz.
Nasıl olmuyor lan?
Şefo gene dedim yaşına.
Bak canımı sıkma ha.
Yaşına özür dileyeceğim.
Haso. Ha özür dinle hadi bakayım. Öp.
Kusura bakma, olur böyle bu alemlerde.
Babayın elini hadi. Bir daha da olmasın.
Olmaz.
Sen kimsin bana tokat atıyorsun lan? Seni vurdurturum valla.
Kapattık şefo.
Yarın seni bekliyorum yine.
Tamam, geleceğim şefo.
Hadi tamam.